Bugün 26 Ağustos Salı, Balıkesir'den haberlerle sizlerleyiz. Malazgirt Zaferi'nin 954. yıl dönümü ve Büyük Taarruz'un 103. yıl dönümünü Edremit Haber Ajansı olarak kutluyoruz. Balıkesir'in Susurluk ilçesindeki orman yangını ve Burhaniye'de çıkan büro yangını itfaiye ekipleri tarafından söndürüldü. Balıkesir Savaştepe yolu Soğucak mevkiinde meydana gelen çift taraflı trafik kazasında yaralanan 3 kişi itfaiye ekiplerince kurtarılarak sağlık ekiplerine teslim edildi. Jeoloji mühendisi Aysun Aykan, Balıkesir'deki 6,1 büyüklüğündeki depremin ardından yaşanan artçıların normal olduğunu belirterek bu artçılar uzun süre devam edecek dedi. 1966 Edremit Spor Teknik Direktör Tarık Kısa yönetiminde gerçekleştirilen ilk antrenmanla 2025-2026 sezonuna start vererek yeni sezona merhaba dedi. Dursunbey Belediyesi tarafından 55 günde tamamlanan Çarşı Meydanı projesi tamamlanarak ilçe halkının kullanımına sunuldu. Balıkesir'in Erdek açıklarında deniz dibinde tespit edilen iş insanı Halit Yukay'a ait olduğu değerlendirilen cansız bedeni çıkartmak için ekipler çalışma başlattı. Bugünkü haber turumuzun sonuna geldik. Tekrar görüşmek dileğiyle. İyi akşamlar.